Merhaba arkadaşlar, yeni bir memur alım videosuyla karşınızdayım. Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Tarım ve Orman Bakanlığı uzman yardımcısı alımı yapacak arkadaşlar. Başvuru tarihi 6 ile 17 Ocak 2025 tarihleri arasındadır. Başvuruda bulunmak için YDS'den en az D düzeyi puan almış olmak gerekmektedir. Yazılı sınav ve sözlü sınav uygulaması yapılacaktır arkadaşlar. Atama açılan branşlarla devam edelim. Ziraat Mühendisliği lisans mezunları KPSS P3 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. 20 adet alım yapılacaktır değerli dostlarım. Gıda Mühendisliği lisans mezunları KPSS P3 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. Onlar için de 18 adet kadro açılmıştır. Veterinerlik lisans mezunları KPSS P3 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. Onlar için de 18 adet alım yapılacaktır. Gelelim diğer bir görselimize. İstatistik lisans mezunları KPSS P12 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. 10 adet alım yapılacaktır. Kamu yönetimi, maliye, işletme, çalışma ekonomisi ve endüstri ilişkileri, siyaset bilimi ve kamu yönetimi programlarından birinden mezun olmak, KPSS P14, P19, P24, P29, P39 puan türlerinden biri ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir arkadaşlar. Burada da yine 10 adet kadro açılmıştır. Gelelim matematik lisans mezunlarına. Onlar için KPSS P1 ve YDS D ile başvuru yapma hakkı vardır ve 7 adet alım yapılacaktır. Orman mühendisliği lisans mezunları ise KPSS P3 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. 5 adet kadro açılmıştır. Su ürünleri mühendisliği, balıkçılık teknolojisi mühendisliği programlarının birinden mezun olmanız gerekmektedir. KPSS P3 ve YDS D ile başvuru yapma hakkı bulunmaktadır ve 3 adet kadro açılmıştır değerli dostlarım. Bilgisayar mühendisliği lisans mezunlarından devam edelim. Bu program için KPSS P3 ve YDS D ile başvuru yapma hakkı bulunmaktadır ve 2 adet kadro açılmıştır. Hukuk lisans mezunları KPSS P4 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. 3 adet alım yapılacaktır. Uluslararası İlişkiler mezunları ise KPSS P34 ve YDS D ile başvuru yapma hakkına sahiptir. Yine 3 adet alım yapılacaktır arkadaşlar. Değerli dostlarım, başvurular E-Devlet platformu Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım sayfasından yapılmaktadır. Başvuruda bulunabilmek için belirtilen KPSS puan türlerinden en az 70 puan almanız gerekmektedir. Ve son olarak KPSS 2023 ve 2024 puanları geçerlidir. Bir videonun daha sonuna geldik değerli Göktuğ Akademi ailesi. Görseldeki PDF'i detaylı incelemek isterseniz linki açıklamalar kısmına bıraktım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bu tarz atama haberlerinden haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.